Okula ilk gün. Okul ilk gün eve çağrılır. İlk emir oku ya hayaller sarılır. Annemin çocukluk özlemi defterlerde renk renk kapak. Çantanın gözünde gelecek anlar. Babamın sözünde çocukluğu var. O gün ilk zil, ilk anı bahçede. Bir muallim dalar gider. Çocukluğu kara önlük giyinir. Yanağında unutamadığı buse. Dün gibiydi der. Özler dünü. Şu öğrencime bak. Hem sevimli hem heyecanlı. Önlükleri de çok güzel. Renkleri de pek canlı. Şuradaki tatlı kız gözleri mavi, saçları siyah. Giden yıldan kalan zil daha güçlü çalar. Sonraki günlere inat. Sıra sıra anne, sıra sıra çocuk. Ellerde sımsıcacık, minicik avuçlar. Kalpte tatlı titreşimler. Gözler damlacıklardan seller tutar. Yürünür, adımlar küçük, ayaklar yorgun. Merdivenlerden sınıflara taşınır. Ayrılık ve hüzün. Kim bilir kaçıncı kez bakılır, geriye ürkek. Sıralara sarılır heyecan, renk renk. Pencerelerde anne gözleri. Aranır bahçenin gölgeliğinde. Beklenirken okulun o günkü son zili.